Bugün iki bin yirmi dört yılının son pazartesi günündeyiz. Burada Bolu'da hemen meyve sebze pazarının yan tarafında bulunan kıyafet pazarına geldik. Bugün burada satışlar nasıl? iki bin yirmi beş yılındaki kıyafet pazarındaki durum nasıl olacak? Bunları esnafa hepsini sizler için soracağız. Fiyatlar ne durumda? Alım gücü ne, nasıl ilerliyor? iki bin yirmi beşte nasıl olur? İnternet ortamındaki satışlar buradaki pazardaki satışa göre sizleri nasıl etkiliyor? Bunların hepsini esnafımıza sizler için soracağız. Haydi şimdi beraber gidelim ve esnafımıza sorularımızı soralım. Yani bu hafta pazarda sizin için durumlar nasıl?
Pazarlar çok sakin gidiyor. Hiç tadı yok pazarlarımızın. Yani Bolu için söylemiyorum sadece. Biz Düzce'den geliyoruz. Düzce geneli içinde yani geçerli. Pazarlar bayağı bir düşüşte. Hani halk halkımız öyle söyleyelim çok zorlanıyor. Kış şartları, doğalgaz haliyle çok yüksek geliyor. Faturalar yüksek geliyor. Kirada olan vatandaşlarımız hiçbir şey alamıyor pazardan. O da var yani. Bayağı bir sıkıntıda şu anda pazarlarımız.
Ürünleriniz en az kaç liradan başlıyor, kaç liraya kadar gidiyor?
Ya bizde her kesime hitap ediyor. Yani yüz liradan başlıyor, beş yüz liraya kadar üst grubunda ürün var diyelim.
Sweatshirtler ve eşofmanlar görüyorum.
Evet, mağazaların üçte bir fiyatına ürün satıyoruz. İnanın yine de pazarların hiç tadı tuzu yok. Pa- Eski tadı tuzu kalmadı.
Eski tadı tuzu kalmadı diyorsunuz.
Fiyatların uygun olmasının geçin pazarı şöyle bir görüyorsunuz, tezgahların önü hep boş. Soğuktan dolayı değil. Bu soğukla bir alakası yok. Bayağı insan geziyor ama alışveriş yapan yok. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Bu ürün üç yüz elli lira. Ben bundan yetmiş lira para kazanıyorum diyelim. Müşteri bana diyor ki bunu üç yüz liraya ver. Burada uygun olduğu halde indirim istiyor. Ya veremiyoruz yani, sıkıntı orada. Yine de pazarlarda şey yok. Ucuz ürün de var. iki yüz liraya eşofman da satıyorum diyelim. Var, kalite farkı var, onu söylüyorum.
Ama kalite farkı oluyor.
Ya işte yok, e, onu, onu da alacak bir kapasite yok şu anda insanlarımızda.
Genellikle insana ilk önce meyve sebze pazarına gidip temel ihtiyaçlarını görmeye bakıyorlar. Daha sonra da bu, bu tarafa geliyorlar.
Onda haklısınız. Ben evin pazarını genelde ben kendim görürüm. Bu bizim dayımın tezgahı. Ben dayımın yanında şu anda çalışıyorum. Pazar kendim gördüğüm halde inanın meyve sebzeye yetişemiyorum. Yani birini alırsak biri kalıyor. Üç taneden biri kalıyor. Öyle söyleyeyim.
Alım gücü bu senede maalesef ki düştü. Peki iki bin yirmi beşte sizce durumlar nasıl olur? Kıyafet pazarına veya sebze pazarına dair.
Umut ediyoruz daha iyi olur, daha güzel olur diye umut ediyoruz hep. Ama bu sene gerçekten çok kötü geçti. Bir dahaki sene şu andaki asgari ücret arka- acaba ne kadar etkiler piyasayı bilmiyorum ama bir dahaki sene daha iyi olacak diye umut ediyoruz ama her sene geçen seneyi aratıyor.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. İnternet ortamında da bu satışlar aynı şekilde devam ediyor. Peki bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor. Çok etkiliyor. İnternette bizim vergimiz var. Biz e, kayıtlıyız. Yani çoğu esnaf vergi üzerinden vergisini ödüyor. Mesela bu sene biz çok vergi ödedik. Yine çıkacak. Yine her sene üstüne koyarak yükseliyor. Ama internette öyle bir şey yok. Instagram'da adam bunu ben üç yüze satıyorsam dört yüz lira diyor bu ürünü. İstediği gibi satabiliyor. Vergisi yok, kaydı yok.
Hiçbir şey yok. Ama biz kesinlikle pazarda o konuda yani rahatsızız. Bunu dile getirsek de ne kadar bu değişmeyecek eminim. Trendyol olsun veya diğer siteler olsun fark etmiyor, değişmeyecek.
Zaten pandemi döneminden de internete yönelik alışverişler daha çok çoğaldı.
Çoğaldı.
İster istemez de e, dışarıdaki satışları, dükkandaki satışları da etkiliyor.
Evet. Evet, etkili.
Vallahi şu an hiç kimse yoktu. Daha yeni yeni yavaş yavaş kalabalık geliyor.
Hı hı.
Ee, satışlar çok kötü. Yapacak hiçbir şey yoktur. Satışlar çok kötü.
Peki iki bin yirmi beş yılında beklentiniz neler satışa dair?
İnşallah iyi olur ama hiç de zannetmiyorum.
Neden?
Neden? Durum kötü. Ortalıktan bir kriz gibi bir şey var. Mal pahalı, millet almıyor. Esnaf perişan satamıyor. Böyle başka da bir şey diyeceğim. Allah yardımcımız olsun.
Nasıl sizce pazarın fiyatı?
Gayet uygun.
Ev tekstil üzerine çalışıyoruz.
Peki ev tekstil ürünleriniz en az kaç liradan başlıyor, kaç liraya kadar gidiyor?
Yani elli liradan başlıyor. En pahalısı da bin lira diyelim. En ucuzu elli lira.
elli liralık ürününüz ne?
Yastık kılıfı, sofra bezimiz var.
Ne kadar peki?
Fiyatlarımız uygun. Sofra bezi yüz lira.
Tabii.
Yani standart fiyatlar zaten. Yani en ucuz ürünlerimiz yastık kılıflarımız. Banyo havlularımız var. El havlularımız var. yüz lira el havlusu. Şu anki fiyatı zaten yerinde yüz yirmi beş lira. Şunlar var yüz lira. Ürünlerimiz kaliteli. Bursa'dan geliyoruz. Geziyoruz.
Bursa'nın da bu konuda zaten e, tanınıyor.
Evet.
Ev tekstili konusunda.
Evet. Fiyatlarımız uygun, cazip.
Bugünkü pazar satış durumunuz nasıl?
Şu anki kış ortamına göre yüzde yirmi iyi diyelim yani.
Son pazar günü bugün. iki bin yirmi beşte sizce pazar durumu nasıl olur?
Evet. Onu halkın bütçesi karar verir artık.
Evet.
Yani piyasa bunu sağladığı için şu an bir şey diyemiyorum. Ama hani belki daha güzel günler olacak. Hepimiz öyle istiyor mu, istemiyoruz mu?
Yaşamadan bilemeyiz diyorsunuz.
Evet.
Son olarak size şunu sormak istiyorum. Bu ürün ev, tek-, ev tekstil olsun, kıyafet olsun, bu ürünler aynı şekilde internet ortamında da satılıyor. Peki siz bu durumdan etkileniyor musunuz? Size göre nasıl?
Çok zarar gördük. Esnaf olarak çok zarar gördük. Yani hemen hemen bizle aynı fiyata veriyor ve bizim sattığımız kalitede satmıyor. Yani bunu herkes biliyor. Kadın mesela almış internetten. Ben bende bendeki sattığım fiyattan daha pahalı ve kalitesi çok düşük. Onun kalitesi çok düşük. Çünkü biz seçerek alıyoruz. Müşterimize en iyisini almaya çalışıyoruz. En iyisini sunmaya çalışıyoruz. Çünkü biz sürekli buradayız. O internetten aldığı zaman aynı siteye tekrar giremeyebiliyor. Yani her türlü her şeyi yapabiliyor. Değiştirme hakkı da var.
Yani burada gelip malı görerek almaları siz için daha iyi.
Tabii bütün esnaf için iyi. Yani siz de aynı şekilde alışveriş yapsanız seçerek, görerek alışveriş yapmak her zaman daha güzeldir. Çünkü aldığın ürünü en azından görüyorsun. Kimden aldığını biliyorsun. Gelip değiştirme hakkına sahipsin. Ama orada ürünü yani reklam olarak görüyorsun ama ürün aynısı birebir gelmiyor zaten. Farklı ürünler geliyor.
Muadil ürünler satıyorlar da.
Yani biz her şeyin en iyisini seçerek kendimiz seçiyoruz. Yani biz kullanmadığımız hiçbir şeyi müşteriye satmamaya bakıyoruz. Satmıyoruz da zaten. Önce kendim kullanıyorum. Kalitesini test ediyorum. Ona göre müşteriye zaten diyorum bunu al, bunu alma diyebiliyorum yani.
Ya bu sayede de müş-, müşterinin güvencini kazanıyorsunuz.
Tabii. Bunu al, bunu alma diyebiliyorum zaten. O da ne oluyor? Müşterinin güven, güvencini de alıyorsun. Çünkü ürünü kullandığın için kalitesinin nasıl bir şey olduğunu bildiğin için rahatlıkla satabiliyorsun. Bu da bizim için Müşteri için de avantaj. Yoksa öbür türlü yok. Yani kalitesiz ürün ben tezgahıma koymamaya bakıyorum. Firmalarım var, büyük firmalarım var. Veriyor hani al abi diyor ama ben kesinlikle almıyorum. Çünkü kalitesine güvenmediğim hiçbir şeyi satmıyorum. Bu işi de eşim annesiyle daha önceden yapıyormuş. Yani kırk beş senelik bu işi yapıyoruz biz. yirmi bir senedir de ben eşimle beraber yapıyorum.
Artık neyin iyi neyin kötü olacağını çok rahatlıkla.
Her şeyin en iyisini bile, bilebiliyoruz yani. Sattığımız ürünün kalitesini de bilebiliyoruz. Çekip çekmediğini bilebiliyoruz. Müşterimize rahatlıkla tavsiye edebiliyoruz.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
Satışlarımız güzel.
Çok büyük bir talep geliyorum kadınlardan.
Kadınlardan talep var çünkü fiyatlarımız uygun. Bütün vatandaşları pazarlara bekliyoruz.
iki bin yirmi dört yılının son pazar günü bugün.
Evet.
Ee, genel olarak değerlendirdiğinizde satışları da uygun görüyorsunuz, memnun.
Ben Bolu'dan memnunuz. Çünkü fiyatlarımız uygun. Bu yüzden vatandaşı bizi tercih ediyor. O yüzden Bolu halkına teşekkür ediyoruz. Her zaman pazarlara bekliyoruz.
iki bin yirmi beş yılına dair umudunuz ne pazara dair?
Biz her zaman umutluyuz çünkü ucuz satıyoruz. Halkın taleplerine karşılık verdiğimiz için bizde bir problem olmuyor satışlarda. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz, Tanju Özcan'a. Böyle bir imkanı bize verdiği için. Biz Düzce'den geliyoruz ama aynı imkanları orada bulamıyoruz tabii. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz sizin aracınızla.
Her yerde farklı imkanlar oluyordur.
Ya burada şimdi pazar yeri çarşının merkezinde. O yüzden çok avantajı var. Vatandaş rahatlıkla gelebiliyor pazara.
Da geliyor burada size satışınızı yapıyor.
Yani herhangi bir vasıta olmadan gelebiliyor. O yüzden pazar yoğun, kalabalık oluyor.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu ürünlerin aynıları yine internet ortamında da satılıyor.
Satılıyor.
Peki bu sizi nasıl etkiliyor? Bu, bu konu hakkında düşünceniz nedir?
Bizi etkilemiyor çünkü bizden alıp satıyorlar.
Öyle mi diyorsunuz?
Yani bana çok gelip alıyorlar. İnternette, TikTok'ta, şurada burada mezatlarda satıyorlar. Biz imalat yapıyoruz, o yüzden daha uyguna satıyoruz. Halkın alabileceği fiyatlara satıyoruz yani.
Pazar hakkında ne düşünüyorsun?
Hanım bekliyorum orada da. Vallahi ne bileyim ben pazar, fazla pazara çıkmıyorum genellikle.
Hı.
Genellikle hanım çıkarsa ona yardımcı olarak çıkıyorum genellikle.
Anladım. Genel olarak satışlara dair, fiyatlara dair bir düşünceniz var mı?
Vallahi fiyatları normal, e, biraz pahalı görüyorum fiyatları ama zaman öyle gösteriyor demek ki herhalde. Duruma göre. Alışverişler de aynı, ucuz da var, pahalısı da var. Vatandaşa alım gücü farklı oluyor tabii. Kimisi alabiliyor, kimisi alamıyor. Hani, hani bunları da şeye almak lazım, gariye almak lazım. Herkes bir olmuyor.
Gelsinler, asgari ücreti söylüyorsunuz. E, bu asgari ücret konusunda gelsinler, pazarın halini bir görsünler.
Hı hı.
Karabük'te çocuk okutuyorum, aldığım milyar para on iki milyar.
İki hafta önce de söylemiştiniz. Gelsin pazarın halini görsün dediniz Erdoğan'a.
Evet, evet, erken seçim istiyoruz.
Halen daha aynı mı her şey?
Evet, aynı halde daha iyiye gider, şey kötüye gider, iyiye gitmez bu ülkenin hali.
Düzelecek umudu yok mu?
Efendim? Hayır, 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 hayır.
Düzelecek umudu yok mu?
Ama kabahat Tayyip'te değil, Tayyip'i seviyorum. Neden seviyorum? Oy vermeden seviyorum. Tayyip'i kabahat millette. Kabahat
Milletin kabahati ne sizce?
oy verdiği için.
Siz Tayyip'i de seviyorsunuz, vermesinler mi oy? Sevenleri vermesin.
Bilmiyorum, ben oy vermeden seviyorum. Ben deli değilim, akşama evime gidiyorum. Anlayan anladı. Milletvekilliğinden ver, Tanju'ya veriyorum. Ha, AK Parti amca vermedin mi de? Verdim. Keşke ellerim kırılsaydı da vermeseydim. Keşke.
Ama Erdoğan'ı seviyorum dediniz.
Ben gıcıklığına diyorum ya, sevdiğimden değilim.
He. Anla, tam tersi.
Yoksa öyle demesem Tanju bana akşama kulaklığımı keser ya.